Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz.
O sırada kendi hayatımda büyük bir karmaşanın içindeydim. Bir de halamın vefat haberini aldım. Bu haber hem beklenmedik hem de çok sarsıcıydı. Özellikle de kendimi zaten kötü hissettiğim bir dönemde. Halam benim için sadece bir akraba değildi. Annemi çok küçük yaşta kaybettiğim için bana annelik yapan, her zaman yanımda olan biriydi. Babama anlatamadığım dertlerimi ona anlatırdım. Çocukluğumun büyük bir kısmı onun yanında geçti, evinde büyüdüm. Bu yüzden ölüm haberini alınca sanki annemi bir kez daha kaybetmiş gibi oldum. Üstelik sadece o değil, küçük çocuğu da o kazada hayatını kaybetmişti. Cenaze evine gittiğimde evin önünde toplanan kalabalığı görünce annemin vefat ettiği gün yaşadığım acı gözümde canlandı. Ailem kalabalıktı, ben tek çocuktum ama herkes birbirine destek olurdu. Tam kapının önünde durup kala kalmıştım ki kuzenim bana seslendi. Kaan abi, içeri gelsene, amcam seninle konuşmak istiyor. Amcam derin bir üzüntü içindeydi. Ben de kendimi ne söyleyeceğimi bilemez halde hissettim. Ama geri dönemezdim. Onun için bir evlat gibiydim. İçeri girdim. Amcam bahçedeki havuzun başında sessizce ağlıyordu. Yanına oturdum, elimi omzuna koydum. Elimden başka bir şey gelmiyordu ama en azından yalnız olmadığını hissettirmek istedim. Onu çok seviyordum. Onun üzülmesine dayanamazdım. Babam kadar değerliydi benim için. Bu yüzden cenaze boyunca elimden geleni yaptım. O dönemde ben de yeni evliydim. Eşim Elif'le henüz bir ay bile olmamıştı evleneli. Normalde evliliğin ilk zamanları çiftlerin birbirine en çok ihtiyacı olduğu dönemdir. Ama ben bu süreçte onunla ilgilenemedim çünkü amcamın yanında olmam gerekiyordu. Maddi olarak da zor bir dönemdi. Misafirler hiç eksik olmuyordu ve masraflar giderek artıyordu. Ben de biriktirdiğim parayı amcama verdim. Çünkü o da bana hep destek olmuştu. Yedi gün geçmişti. Bizim ailede bir gelenek vardı. Eşi vefat eden bir erkek çok uzun süre bekar kalmamalıydı. Büyükler bunun doğru olmadığını düşünüyordu. Hemen yeni bir evlilik yapılmalıydı, yoksa günaha girileceğine inanıyorlardı. Bu yüzden aile büyükleri amcamı sürekli evliliğe teşvik ediyordu. Ona baskı yapıyorlardı ki kendi seçimini yapsın, yoksa onlar birini seçecekti.
Ama amcam halama çok aşkla bağlıydı. Onun yerini bir başkasıyla doldurmak çok zordu. Ben bütün bunlarla uğraşırken bir yandan da Elif'in baskısı altındaydım. Elif bizim uzak akrabalarımızdan biriydi. Üniversitede karşılaşınca onu hemen tanımıştım. Daha önce bazı aile toplantılarında görmüştüm. Biraz sohbet ettikçe daha da yakınlaştık ve birbirimize karşı bir şeyler hissetmeye başladık. Babam bu evliliğe pek sıcak bakmıyordu. Akraba evliliğinin yakın ya da uzak fark etmez, her zaman insanı zor durumda bırakacağını söylüyordu. İleride doğabilecek sorunların tarafsız karar vermeyi zorlaştıracağını düşünüyordu. Ama insan aşık olunca kimseyi dinlemiyor. Biz de öyleydik. Birbirimize o kadar bağlanmıştık ki her şeyi göz ardı ettik. Özellikle Elif ilişkimizi bir an önce resmileştirmek istiyordu. Oysa ben evliliğe tamamen hazır hissetmiyordum. Ama ona sadece gelip geçici bir heves gibi davrandığımı düşünmesini istemedim. Onun üzülmesine dayanamazdım. Bu yüzden babamın tüm uyarılarına rağmen evlenmeyi kabul ettim. Sonunda halamla, yani o zaman hayatta olan halamla o kadar çok konuştum ki babamı ikna etti ve dört kişi birlikte Elif'i istemeye gittik. İki aile de bu evliliğe pek sıcak bakmıyordu ama bizim ısrarımız yüzünden razı oldular. Fakat sorunlarımız daha en başından başladı. Bunun ilk sebebi de amcama olan kaygımdı. Sürekli onun için endişeleniyordum. Bu yüzden kendi hayatıma tam olarak odaklanamıyordum. Bir de Elif amcamla ilgilenmemden hiç hoşlanmıyordu. Sanki hayatımın kontrolünü tamamen ele geçirmek istiyordu. O zamanlar ona hak veriyordum ama zaman geçtikçe durum daha da kötüleşiyordu. Yine de elimden geldiğince alttan alıyordum. Yeni evlenmiştik ve ailede herkes yas içindeydi. Evliliğimizi hemen çıkmaza sokmak istemiyordum. Sonuçta biz bu evlilik için herkese karşı durmuştuk. Kolayca pes edemezdik. O yüzden Elif'le konuştum, ortak bir yol bulmaya çalıştık. Ona halamın kaybının beni çok sarstığını söyledim ve artık onun, yani Elif'in hayatımda her şeyin yerini doldurmasını istiyordum. Bu konuşmalardan sonra tam kırk gün geçti. Artık yas süresi dolmuştu ve amcamın siyahları çıkarması gerekiyordu. Aile büyüklerine göre yeni bir evlilik yapması şarttı. Onu yalnız bırakmamak ve bu ağır acıyla başa çıkmasını sağlamak için ben de amcamla konuşmaya karar verdim. Onun için en doğrusu evlenmekti. Ama o sırada ona kimi düşündüklerini bilmiyordum.
İçimden muhtemelen ya dul bir kadın ya da onun yaşına yakın biri olacağını düşünüyordum. Bu yüzden ona nasihat ederken hep iki yaşıt insan olarak hayal ederek konuşuyordum. O akşam eve döndüğümüzde Elif bana "Kaan, biliyor musun kimi düşündüklerini?" diye sordu. Ben hiçbir fikrim olmadığını söyledim. O da hemen devam etti. Hakkı amcanın kızı Sedef'i düşünüyorlar. Hem yaşı benimle aynı hem de daha önce hiç evlenmemiş. Şaşırdım doğrusu. Nasıl kabul etti anlamıyorum. Elif'in söyledikleri beni de şoke etti. Sedef'in bu evliliği kabul etmiş olmasına inanamadım. Amcamdan yirmi yaş küçüktü ve benimle yaşıttı. Onu en son yıllar önce görmüştüm ama yaşı konusunda hiçbir şüphem yoktu. Beni böyle şaşkın görünce Elif birden lafı gediğine koydu. Yoksa sen mi onunla evlenmek istiyordun? Bunu kıskançlıktan söylediği belliydi. Çünkü benim dış görünüşüm daha dikkat çekiciydi ve girdiğimiz her ortamda Elif'ten daha fazla ilgi görüyordum. Bu da onun özgüvenini iyice düşürüyordu. Üstelik zaten şüpheci bir yapısı vardı. Elif'in bu tarz sözleri beni hep üzerdi. Çünkü ona hiç ihanet etmemiştim. Başka kadınlara da özel bir ilgi duymamıştım. Ama ne zaman böyle konuşsa ben de ister istemez düşündüğü senaryoyu gözümde canlandırıyordum. Acaba söyledikleri mantıklı olabilir mi? O gece ona sadece sert bir bakış attım. Ne kadar yanlış bir şey söylediğini anlamasını istedim. Ama gece boyunca aklımda tek bir şey vardı. Sedef neden bu evliliği kabul etmişti? Ertesi gün her zamanki gibi amcamın yanına gittim ve ona müstakbel eşini görüp görmediğini sordum. O da görmediğini söyledi. Anneannem bana birini düşündü. O kızın zor bir hayatı varmış. Bu yüzden evlenerek en azından ailesinden kurtulmak istiyormuş. Amcam bile olup bitenlerden habersizdi. O yüzden gidip babaannemle konuştum. Bana her şeyi anlattı. Hakkı kısa süre önce iflas etti. Kızını bir an önce evlendirip en azından onun daha fazla sıkıntı çekmesini istemiyor. Ben de hemen aklıma Hüseyin'i getirdim ve teklifi ona sundum. O da yeter ki iyi bir adam olsun dedi ve kabul etti. Gerçekleri öğrenince içim daha da karıştı. Sedef gerçekten bu evliliği istediği için mi kabul etmişti yoksa ailesinin baskısıyla mı? Artık emindim. Gerçekten de Elif'il amcamın eşi olacaktı. Ama inanmakta zorlanıyordum. Sonuçta benden yaşça büyük birinin benimle aynı yaşlarda bir kadınla evlenmesi garip geliyordu.
Bu haberi tekrar Ayşe'ye, Nada söylediğimde yüzü değişti. Pek memnun olmadığı belliydi. Elif'in artık ailemize girecek olması ve bizim daha sık görüşecek olmamız onu rahatsız ediyordu. Uzun zamandır Elif'i görmemiştim. Nasıl biri olduğunu bilmiyordum ama Ayşe'nin tepkilerinden anladığım kadarıyla kesinlikle güzel bir kadındı. Ayşe, eğer Elif amcanla evlenirse seninle eskisi gibi samimi olamazsın, onlarla fazla görüşemezsin dediğinde sabrım tükendi. Beni böyle kıskançlıklarla sıkması canımı sıkıyordu. Kavga ettik. Her zamanki gibi bavulunu toplayıp babasının evine gitti. Ama bu kez peşinden gitmedim. Belki de gerçekten benimle olmak istemiyordu. O gün babaannem aradı. Evine davet etti ve Elif'in ailesiyle birlikte orada olduğunu söyledi. Bu, nişan sonrası ilk tanışma toplantısıydı. Merak içindeydim. Elif'i tekrar görmek ve neler olup bittiğini anlamak istiyordum. Babaannemin evine vardığımda herkes oradaydı. Odaya girdim, gözlerim kalabalığı taradı ve nihayet Elif'i gördüm. O an Ayşe'nin neden bu kadar huzursuz olduğunu anladım. Elif, orta boylu, güzel yüzlü ve uzun saçlı biriydi. Ona selam verdim. O kadar ağır başlıydı ki başını bile kaldırmadı. Ama onunla konuşmak istiyordum. Gülümseyerek çocukken sokakta oyun oynadığımız günleri hatırladığımı söyledim. Yanakları kızardı ama cevap vermedi. Amcamın yüzünde ise fazla mutluluk yoktu. İçten içe bu evliliği istemediğini hissedebiliyordum. Ama o an kendi evliliğim hakkında düşünüyordum. Ayşe'nin tekrar geri dönüp dönmeyeceğini bilmiyordum ama içimde bir his onun geri döneceğini söylüyordu. Birkaç gün sonra amcam ve Elif evlendi. Elif, çeyiz getirmeden doğrudan amcamın evinde yaşamaya başladı. Bu haber Ayşe'nin kulağına gidince beklendiği gibi yine geri döndü. Ama bu dönüş iyi niyetli değildi. Kavga çıkarmaya gelmişti. Bu sefer ben de kendimi tutmadım. Aylardır içimde biriktirdiğim ne varsa söyledim. İçimde hep bir şüphe vardı. Acaba Ayşe baştan beri sadece maddi beklentilerle mi benimle evlenmişti? Çünkü baştan beri yüklü bir başlık parası istemişti ve şimdi de mantıklı bir sebep olmadan ayrılmak istiyordu.
Artık onu bu evlilikte tutmak için çabalamamın bir anlamı kalmamıştı. Ona iki gün süre verdim, sonra da amcamın yanına gittim. Babam her zaman sakin bir adamdı. Bu yüzden hep amcamdan akıl alırdım. Amcam, Ayşe'nin sadece gitmek istediğini ama işin aile meselesi olduğu için sürecin zor olacağını söyledi. Tam o sırada Elif söze girdi. Eğer yapabileceğim bir şey varsa her zaman buradayım. Ben senin artık ablan sayılırım dedi. Ses tonu yumuşaktı ama ben bu işin içinde daha fazla kişinin olmasının işleri zorlaştıracağını biliyordum. Ayşe ile son bir konuşma yaptım. Mantıklı bir şekilde konuştuk ve sonunda anlaşmalı olarak boşandık. Ona yüklü miktarda para verdim. Bu ayrılık benim için ağır oldu. Hem sebebi mantıksızdı hem de hayatımda her şey üst üste geliyordu. Üstelik aile içinde bu haber yayıldıkça herkes Ayşe'yi suçlamaya başladı. Herkes benim haklı olduğumu biliyordu. Ama bir süre sonra yine evlenmem için baskılar başladı. Ama ben kimsenin baskısına boyun eğen biri değildim. Kendi kararımı kendim vermiştim ve yeniden evlenme konusunda kendi istediğim gibi ele alacaktım. En çok samimi olduğum kişi her zaman amcamdı. O, eşini kaybetmenin acısını yaşarken bir yandan da Elif'le, Parya, yeni hayatına alışmaya çalışıyordu. Ama yine de benim yaşadığım olayları kafasına takıyor, beni yalnız bırakmıyordu. Ben de sürekli onların evine gidiyordum. Elif yeni evlendiği için amcama alışmaya çalışıyordu ama aynı zamanda bana da yakın olmaya başladı. Hep moral vermeye çalışıyor, belki bir sonraki evliliğin daha mutlu olur diyordu. Onun ve amcamın sözleri beni biraz rahatlatıyordu ama amcamın da mutlu olmadığını görebiliyordum. Bu yüzden Elif'le konuşmaya karar verdim. Bir gün amcam işteyken Elif'le yalnız kaldık. Ona amcamın hala üzgün olduğunu ve ona daha fazla destek olması gerektiğini söyledim. Elif derin bir nefes aldı ve elimden geleni yapıyorum ama yaş farkımız ve farklı karakterlerimiz arasında büyük bir duvar var. Birbirimize gerçekten yakınlaşamıyoruz dedi. Haklıydı ama ona hatırlattım. Sonuçta kendin kabul ettin senden yirmi yaş büyük bir adamla evlenmeyi. Bu sözüm yüzünün düşmesine neden oldu ama sessiz kalmadı ve içini döktü.
Bazen insanın başka seçeneği olmuyor. Babam iflas ettiğinde maddi olarak çok kötü bir durumda kaldık. Babam bu evliliğin bana en azından rahat bir hayat sunacağını söyledi. Ama kimse bu evliliğin benim gençlik heyecanımı, yaşama sevincimi alıp götüreceğini düşünmedi. Sonuçta eşim yeni eşini kaybetmiş ve benden çok daha büyük biri. Sözleri beni derinden etkiledi. Ona destek olmak istedim. En azından yanında güvende olduğunu hissettirmeye çalıştım. Ama bir anda gözleri doldu, sonra ağlayarak "Benim hakkım senin gibi biriyle evlenmekti" dedi. Bu sözleri beni şaşırttı ama konuyu fazla uzatmadım. Bu konuşmanın nereye varacağını biliyordum ve doğru olmazdı. Ama o günden sonra ona bakışım değişti. Sanki bambaşka biri olmuştu gözümde. Artık onu farklı bir gözle görüyordum ve onun da bana karşı duygular beslediğini hissediyordum. Ama ortada bir gerçek vardı. O amcamın eşiydi. Bir yandan da onun niyetini anlayamıyordum. Gerçekten bana bir şeyler mi hissediyordu? Yoksa sadece içinde bulunduğu duruma mı isyan ediyordu? Bir kez daha duygusal olarak yaralanmak istemiyordum. Ama o sürekli bana ismimle hitap ediyor, bana alışılmadık bir samimiyet gösteriyordu. Bu yüzden bir süre amcamın evine gitmemeye karar verdim. Ama Elif bunu fark etti. Neden gelmediğimi sorup duruyordu. Etrafımızdaki biri bu samimiyeti fark ederse insanlar hemen zaten baştan beri Elif için Ayşe'den ayrıldı diye konuşurlardı. Bu yüzden uzak durmak en iyisiydi. Ama hayatımda olaylar bitmek bilmiyordu. Birkaç gün sonra Elif beni telaşla aradı. Amcamın fenalaştığını söyledi. Hemen onların evine gittim. Birlikte onu hastaneye götürdük. Amcamın felç geçirdiğini öğrendik. Elif çok endişeliydi ama bu endişenin arasında bile bana daha çok yakınlaşmaya çalışıyordu. Ben de onu sakinleştirmeye çalışıyordum. Ama amcam hastanede kalmak zorundaydı ve bizim orada beklememizin bir anlamı yoktu. Elif hastaneden eve dönerken bana "Bu gece burada kalır mısın? Yalnız kalmaktan korkuyorum" dedi. Önce tereddüt ettim ama sonuçta o benim amcamın eşiydi ve ona sahip çıkmam gerekiyordu. Tamam dedim. Eve geldiğimizde Elif bana amcamın pijamalarını getirdi ve "Bunları giy istersen, böyle rahat edemezsin" dedi. Gerçekten de üzerimdeki kıyafetlerle uyumam zordu. Bu yüzden amcamın kıyafetlerini giydim. Bir gece Pınar benimle dertleşmek istedi. O gece çok rahat bir kıyafet giymişti ve ben de kendimi oldukça rahatsız hissediyordum. Pınar, dayım hakkında içini dökmek istediğini söyledi.
Ben de ona, seninle bu konuda konuşmak istemiyorum çünkü daha çok üzerine gitmeni sağlarsam daha da hassaslaşacağını düşünüyorum diye düşündüm. Ama yine de ona söz vermek ve konuşmasına izin vermek istedim. Pınar bana, benim suçum neydi? Gençliğimi böyle bir adam için heba etmem gerekmiyor muydu? Şimdi bir bakıcı olarak onun başında olmak zorunda mıyım dedi. Onun söyledikleri beni rahatsız etse de kendimi onun yerine koyarak ve ön yargısız bir şekilde dinlemeye çalıştım. Bir süre sonra Pınar gözlerime bakarak bana sadece bir gece istediğini söyledi. Bu sözler beni şok etti. Çünkü sonuçta o benim yeğenim idi ve böyle bir ilişkinin kesinlikle doğru olmadığını biliyordum. Hem de dayım benim için çok değerli bir insandı. Ama Pınar o kadar güzeldi ki ona karşı koymak gerçekten zor oldu. Zaten Neda'dan ayrıldığımda büyükannemin bana söylediği bir şey aklıma gelmişti. Bir adam uzun süre bir kadından uzak kalırsa başka birine karşı daha fazla ilgi göstermeye başlar. Ben de tıpkı büyükannemin dediği gibi kendimi Pınar'a karşı daha fazla çekilirken buldum. Ancak ne olursa olsun doğru olanın bu olmadığını biliyordum. Sonunda Pınar ile bir gece geçirdik ve sabah uyandığımda o gece yaptıklarımıza inanamadım. Fakat o an ne yapmam gerektiğini çok iyi biliyordum. Bu olayı burada sonlandırmalı ve bir daha tekrarlanmamalıydı. Dayıma zarar vermemek için ona bundan sonra çok dikkatli olmasını ve ona karşı sorumluluklarını yerine getirmesini söyledim. Bir ay sonra dayım hastaneden taburcu oldu ve yeniden sağlığına kavuştu. O günden sonra Pınar'a onun artık sadık bir eş olması gerektiğini ve dayımla birlikte hayatına devam etmesi gerektiğini hatırlattım. Pınar söylediklerimi kabul etti ve sessiz kaldı. Bu olaydan sonra artık onunla olan ilişkimiz eskiye göre daha mesafeli oldu. Bu bana bazen insanların yanlış bir yola gidebileceğini gösterdi. Ben de bir gece hata yaptım ancak önemli olan hatadan ders almak ve doğru yolda ilerlemekti. O günden sonra Pınar'ın yaptığı şey ve Neda ile yaşadığım ayrılık beni çok etkiledi ve artık hiçbir kadına güvenebilmek konusunda zorlanıyordum. Şimdi üç yıl sonra Neda ile ayrılalı çok olmadı ve hayatımda büyük değişiklikler oldu. Evlenmeyi henüz düşünmüyorum çünkü doğru zamanı beklemek istiyorum. Şu an adı Sevil olan biriyle arkadaşlık yapıyorum.
Bu ilişkimiz her ikimizin de istekleri doğrultusunda şekillendi. Birinin hayatını başka bir şekilde yaşamak çok kolay olabilir, ancak ben her şeyin doğru zamanda olması gerektiğine inanıyorum. Şu anki durumumdan memnunum ve gelecekte hayatımın en doğru kararı ne zaman alırsam o zaman evlilik yapacağım.